Şimdi son olarak arkadaşlar hem öğrenme psikolojisinin son böyle kısa kısa videosu olsun bu. Sosyal öğrenme kuramı ile ilgili hiç sorulmamış ve sorulma ihtimali olan yerler var. Birinci olarak ürünler dediğimiz kısım. Burası önemli bence, sorulabilir. Destekleyici etkiyle başlayalım. Destekleyici etki birinci ürünümüzdür ve bunu şöyle kodlayacaksınız. Dolaylı pekiştirme ile dolaylı güdülenmenin yarattığı etki gibi düşünebilirsiniz. Yani bizim için bir şeyi yapmamızı destekleyen etki anlamına gelir. Buna destekleyici etki adını veriyoruz arkadaşlarım. Bir de dolaylı cezanın yarattığı bir etki var. Bu da bir ürün olarak nedir? Engelleyici etkidir arkadaşlarım. Yani destekleyici etki bir işi yapmayı destekler. Engelleyici etki ise buna mani olur gibi düşünün. Yani dolaylı pekiştirme, dolaylı ceza etkileri gibi düşünebiliriz. Hiç sorulmadı. Yani yarın ya da öbür gün böyle bir soru karşınıza çıkabilir. Engelleyici ve destekleyici etkiyi kafamızda böyle kodlayalım. Bir de arkadaşlar duygu yoğunlaştırıcı etki dediğimiz bir olay var. Bu da dolaylı duygunun yarattığı etkidir. Yani başkalarının duygularını alma eğilimi, ürün olarak buna duygu yoğunlaştırıcı etki diyoruz. Diğer bir ürünümüz var, tepki kolaylaştırıcı etki. Bunu şıklarda görüyorsunuz muhtemelen. Sürü psikolojisi hatırlarsınız. Hani bir kalabalık ortamda 10 kişi birden yere oturursa etraftaki herkes yere oturma eğilimi gösterecektir. Ya da bir tiyatro olayını örneğini biliyorsunuzdur. Tiyatroda birkaç kişi alkışlarsa herkes alkışlamaya başlar. Bu tepki kolaylaştırıcı etki olarak karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlarım. Bir de çevreye ilgiyi artırıcı etki var. Bu ise mesela model aldığımız kişinin kullandığı nesneler, yaptığı şeylere dönük daha fazla dikkat çeker olmamız. Mesela bir mağazaya gidiyorsunuz. İlk önce hangi kazak ya da hangi kıyafet sizin dikkatinizi çeker? Model aldığınız kişinin kullandığı ya da giydiği şeyler, öyle değil mi? Bu ise çevreye ilgi artırıcı etki. O yüzden mesela bunu kullanmıyorlar mı? Mesela şu an sallıyorum. İşte bilmem bir sanatçının tokası, bilmem bir şey sanatçının şapkası gibi mesela bunu reklamasyon olarak da kullanıldığını söyleyebiliriz. Sosyal öğrenme kuramı ile ilgili hiç sorulmamış ve bence sorulma ihtimali çok yüksek bir kavram var. O da genellenmiş taklit. Bunu da bileceksiniz. Bunu başta vermem doğruydu ama sorulmadığı için sonra bıraktım. Sorulma ihtimali var. Şimdi sosyal öğrenme kuramının ilk girişimini yapan, biraz tarihine gelelim. İlk defa sosyal öğrenme ile ilgili çalışma yapan kişi Thorndike'tir ama başarılı olmamıştır. Bunu bilin. İkinci olarak Miller ve Dorland denilen bilim adamları var. Bunlar taklit yoluyla öğrenmeyi ortaya atmışlardır. Ama taklit yoluyla öğrenme de çok yeterli olmamış. Çünkü her zaman öğrenme taklitle sonuçlanmak zorunda değildir demiştir Bandura. O yüzden sosyal öğrenmeyi ortaya koymuştur. Sonuç olarak bu Dorland ve Miller dediğimiz bilim adamları taklit yoluyla öğrenmenin içerisinde bir kavram ortaya atıyorlar. Genellenmiş taklit dediğimiz bir kavram. Bu da nedir? Mesela benim klasik bir örneğim vardır. Paylaştım da bunu. Daha önce görenler bilenler vardır. Derslerde detaylı verdim zaten. Bir kardeş var, bir abi var arkadaşlar. Abi kitaplarını raflara güzelce diziyor. Annesi de bundan dolayı abiye teşekkür ediyor. Aferin oğlum diyor. Küçük kardeş de bu durumu görüyor arkadaşlarım. Bu olaydan sonra küçük kardeş ne yapacaktır? Abisi gibi kitapları raflara dizecektir. Bunda problem yok.
Ama bununla yetinmeyecektir. Bu küçük kardeş abisinin yaptığı birçok şeyi taklit edecektir. İyi ya da kötü anlamda fark etmez. Yani abisinin yaptığı her şeyi taklit etmeye başlayacaktır. Buna ise genellenmiş taklit adını veriyoruz arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bu kaçıncı kısa video oldu bilmiyorum ama herhalde bir 30 civarı oldu. 30-31 civarı. Bununla beraber öğrenmeyi bitirdik. Yine olursa aralarda bir şeyler ekleyebilirim. Amacım böyle birkaç dakikayla önemli püf noktaları sizlere vermekti. Faydası olduysa ne mutlu. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Gelişim ve ölçme ile ilgili de böyle kısa kısa etkinlikler yapmaya devam edeceğim sınava kadar. Çıkması muhtemel önemli yerlerin kısa böyle 1 dakika, 2 dakika, 3 dakikalık kısa videolarını sizlere paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalın.